Bugünkü yürüyüşümüz Babadağ eteklerinden başladı. Likya yolu, Lycian Way, we are walking today. Butterfly Valley, Kelebekler Vadisi. Sırayla her gün bir yere yürüyoruz. Dün Babadağ yolundaydık. Babadağ sedir ağaçlarına kadar çıktık. Bugün de hemen Ovacık'tan Likya yoluna başladık. Zaten taklak seslerini duyuyorsunuz. Kepçe yol yapıyor orada. Biz de altından patika yoldan yürüyoruz. Mike, do you want to speak?
No, yeah, mate. I'll let you say nice.
Okay. Evet. Patika yollardan temiz hava, oksijen. İşte bu patika yollardan en zorları böyle patika yolların. Diğer yollar zaten deniz manzaralı ve çok kolay yollar. Likya yolunu, Babadağ yolunu yürümenizi tavsiye ederim. İyi günler.